Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir makyaj videosu hazırlamak istedim. Pek çoğu yeni olan bazı ürünleri birlikte deneyeceğiz burada. Hazırsanız hemen videoya başlayalım ama başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basmayı unutmayın. Her hafta bu kanalda düzenli olarak videolar yayınlıyorum. Zil işaretine basarsanız eğer ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen yeni ürünlerle uygulamamıza başlayabiliriz. Bugün burada sizlerle ilk kez deneyeceğim bir ürün var. Terrazen markasına ait olan Perfect Finish Cushion adındaki böyle süngerli olan, cildinize uygulayabileceğiniz SPF içerikli olan ve ten eşitlemesine de yardımcı olan bir fondöten aslında. Anti-Wrinkle Flawless Longwear olarak geçiyor. SPF 50 artı ve PA'sına 4 artısı bulunuyor. Sizlerle birlikte burada deneyeceğiz. Benim elimdeki 23 numaralı Natural Beige olarak yazan rengi. Şöyle bir içerikleri hakkında öncelikle sizlere kısaca bilgi vermek istiyorum. SPF 50 artı PA'sına 4 artısı bulunuyor. Bunun dışında içerisinde niacinamide, squalen, adenozin ve hyaluronik asit de bulunuyor ve ciltte yine böyle well aging adına kullanabileceğiniz güzel içeriklerle formüle edilmiş hem cilt bakım ürünü hem ten eşitleme ürünü olarak söyleyebilirim. Web sitesinde benim gördüğüm kadarıyla iki tane rengi var. 21 olan Light Beige rengi, 23 numarada Natural Beige olarak geçiyor. 21 numara genelde Kore markalarında bende bir tık açık kaldığı için ben 23 numarayı tercih etmiştim. Natural Beige olan rengi. Ürünü burada sizlerle ilk kez yüzüme uygulayacağım ama tabii ki daha önceden açarak merak ettiğim için içinde ne var diye baktım açıkçası. Şöyle bir ambalajla geliyor paketlemesi. Çok güzel şık bir ambalajı var. Birazcık parlıyor, çok gold renkte olduğu için. Üzerinde Terrazen yazıyor. 23 numaralı Natural Beige olduğu arka tarafında görünüyor. Yine böyle cushion ürünler gibi şuradan basarak açıyorsunuz ve bir tane süngeri çıkıyor içerisinde. Uygulamayı bununla yapacağız. Şu şekilde açtığımızda da koruyucusunu ben yine üzerine yapıştırmıştım baktıktan sonra. Süngerli olarak burada ürünümüz var. Şöyle rengini hafifçe parmağımla elimin üzerinde de göstereceğim. Yani bu tonu ben yüzümde denemedim ama ben de cildimde uygun olacaktır diye düşünüyorum. Fakat çok açık tenliyseniz 21 numara tercih edilebilir. Bunun dışında içerisinden bir tane de yedek ürünü çıkıyor. Onu da göstereceğim. Çünkü bu bittiği zaman içerisindekini çıkararak yeniden bu paketli olarak yedeğiyle de doldurabiliyorsunuz. İki tane ürün bir arada olması da böyle bir avantajlı olmuş. Ne kadar ürün var derseniz eğer içerisinde 15 gramlık iki tane ürün olduğu belirtilmiş. Yani bu ambalajın içerisinde 15 gram, diğer açılmamış paketli olan da 15 gram. Şimdi bunu süngeriyle alarak yüzüme uygulayacağım ama öncelikle parmağımla bir miktar alarak şöyle bir rengini denemek istiyorum. Hiç fena değil bence. Birazcık nötral bej olarak geçse de sanki çok hafif sarı alt tonlu gibi geldi bana. Ama Benim tenimde boynumla da uyum gösterecek bir tonda. Eğer ki light ve light medium gibi olan renkler size gidiyorsa 23 numaraya bakabilirsiniz. Ben daha önce pek çok Kore ürününde 21 numarayı alarak biraz daha cildimde açık, daha beyaz, biraz daha cansız kansız gösterdiğini gözlemlediğim için genelde 23 numaraları tercih ediyorum. Sand gibi olan renkler bana daha çok uyuyor. Kendinizi de hani karşılaştırabilmeniz açısından bu şekilde söylemek istedim. Şimdi hemen süngeriyle şöyle alacağım ve bunu uygulayacağım. Bu tür ürünlerin uygulaması ve kapatıcılığı, örtücülüğü de çok güzel oluyor. Koreliler gibi pat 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 vurarak <laughs> uygulayalım. Yedirerek uyguluyorlar ya, birazcık onun gibi yapalım biz de. Bu tür ürünler yenileme yapmak için de çok kullanışlı ve kolay. Hem yanınızda taşıyarak gün içerisinde azalan güneş ürününüzü tazelemede yapılabilir. Rengi bence hiç fena olmadı. Şimdi hızlı bir şekilde hemen tüm yüzüme bunu uyguluyorum. Son durum bu şekilde uygulandıktan sonraki hali. Bence gayet iyi oldu. Renk uyumu güzel oldu ve kapatıcılığı da bayağı başarılıymış. Cildimin üzerinde böyle çok ağırlık hissetmeden incecik bir tabaka halinde uygulamış oldum. Ama dediğim gibi bakın 23 numara bence benim ten rengimde olanlar için gayet ideal olacaktır. 21 bundan çok daha açık olacaktır. Şimdi bunun arkasından bir kapatıcı uygulayacağım ben. Bu ürünün şu anki görünümünden ve böyle cildime baktığım zaman da kapatıp ağırlık yapmaması ve böyle yama yama parça parça durmamasından dolayı yağlı da durmuyor. Çok güzel bir örtücülüğü var ve çok doğal duruyor. Cildimdeki her şeyi görüyorum ama aynı zamanda da bir renk eşitlemesi de yaptı. Gerçekten başarılı bir ürün. Şu an için ilk izlenimde beğendiğim bir ürün oldu. Böyle parlama falan aşırı yapmıyor. Zaten karma yağlı ciltliyim. Altta güneş kremi var. Hafif bir kendinden bir parlama var cildimde. Ama onun dışında ürüne bağlı olarak ekstradan böyle bir yağlı gibi görünmüyor. Bu yüzden de beğendim. Makyajın sonuna kadar değerlendireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bir kenara bırakıyorum ve arkasından gelelim kapatıcımızı uygulamaya. Kapatıcı aslında yeni bir ürün değil. Max Factor'ın Multi Perfector adındaki Facefinity serisindeki kapatıcısı 11 ml ürün içeriyor. Oldukça kalın tombik bir ambalajı var. Benim elimdeki 2N rengi nötral olarak geçiyor. Büyük de bir aplikatörü var şu şekilde. Bayağı kalın, büyük, kocaman bir aplikatörü var. Çok çok az uygulamanız yeterli geliyor. Bu arada ürün nemli bitişe sahip ama yumuşak su gibi olan türdeki kapatıcılardan da değil. Çok azıcık gözümün göz pınarına doğru olan kısma şöyle minicik bir nokta bırakıyorum. Bir de şuralara ilave edeceğim. Bunun şöyle bir özelliği var. Tüm yüzünüzde de kullanabileceğiniz bir kapatıcı. Yani Multi Perfector dediği için çok amaçlı kullanılabilecek olan bir kapatıcı. Bazıları fondöteni tüm yüzünde kullanmayı sevmiyorlar. Sadece bir kapatıcıyla makyajı tamamlamak istiyorlar. Onlar için ideal olacaktır. Şimdi hemen kapatıcı fırçamla Bunu hafif hafif dağıtıyorum. Bakın böyle çok kuruymuş gibi dağıtılıyor ama ardından cildimde böyle bir kuruluk, çizgilerin belirginliğini arttırma, çizgilerin içerisine oturma ve böyle buralarda fazla birikerek iz yapma gibi bir özelliği yok. Gün içerisinde oradaki çizgilerde birikme oldu, aman onları biraz dağıtayım gibi bir şey yapmadım. 2N olan renginin görünümü şu anda uyguladığım şekilde görüyorsunuz. Çok çabuk bir şekilde zaten dağıttım ve cildime uyguladığım ten ürünüyle de ne kadar eşitlediğini de görebilirsiniz, yakın olduğunu. 2N kapatıcı ve uyguladığımda 23 olan Natural Beige olan renkti. Tam bunlar bana uydu diye düşünüyorum. Diğer tarafa da hemen uygulayacağım. Şimdi bu kapatıcı ile ilgili şunu söyleyeceğim. Eğer göz çevreniz fazla kuruysa size kuru gelebilir. Ama göz çevreniz eğer ki karma, karmadan yağlıya ise o zaman karma ciltli olanlar buna daha çok anlaşabilir. Yine de bütün bunlara rağmen göz çevrenize mutlaka bir nemlendirici krem kullanmanızı, arkasından bunu uygulamanızı tavsiye ederim. Max Factor'ın Multi Perfector adındaki Facefinity serisindeki 2N olan rengi kapatıcıyı uyguladım. Şimdi bir bronzer kullanacağım. Bronzer olarak daha önce sizlerle uygulamıştık. Yeni bir bronzer değil, bunu uygulamak istiyorum. Physicians Formula'nın Butter Glow serisindeki Contour Wand adlı ürünü. Fair Light olan rengi. Bunun daha sonradan bir ton koyusu da geldi. Daha önceki videoda görmemiş olanlar için şöyle rengini göstereceğim. Bakın böyle koyu gibi duruyor. Fakat bunu dağıttığınızda çok güzel bir şekilde dağılıyor ve bu renk fırçayla dağıttığınızda da cildinizde güzel bir bronzer tonu veriyor. Az az uygulamakta fayda var. Şöyle ekstradan sıkmıyorum. Süngerin ucunda kaldığı kadarıyla bunu dağıtacağım. Real Techniques'in 206 numaralı olan fırçası. Hemen dağıtıyorum bunu. Bu arada bir pudra şu anda uygulamayacağım. Hafif şurada bir parlama var. Biraz daha kalsın. En sonuna doğru pudra uygularız. Şimdi gelelim far uygulamasına. Far olarak yerli markalardan çok sevdiklerimden biri olan Note Cosmetic'in yeni çıkan likit farlarından uygulama yapacağım. Ambalajları gerçekten çok şık. Yani ben bunları hiç bir mağazada da görmeden direkt online üzerinden satın aldım. Üst tarafı böyle gold kapakları var ve oldukça da büyük ambalajları. 4,5 mililitrelik ürün var içerisinde. Burada iki seri var. Bir tanesi metalik mat bitişli olarak yazıyor. Bir tanesi de metalik parlak bitişli olarak belirtilmiş. Elimin üzerinde swatchladım. Gözümde hiç uygulamadım. Renklerini çok merak ettiğim için baktım. Bir tane metalik mat bitiş dediği seriden aldım. 5 rengi var. Bir de metalik parlak bitişli olan seriden bir tanesini aldım. Burada da 3 rengi var. Şimdi bunlardan ilk önce elimdeki metalik mat bitişli olan serideki daha böyle rose gibi görünen bir numaralı olan rengini göstereceğim size. Burada metalik mat bitiş diyor ama yani metalik bunlar yine. <laughs> O yüzden hani mat bitiş derken aslında bayağı bildiğiniz böyle sedefli metalik görünümü olan farlar. Şimdi diğerine de bakalım hemen. Bu da metalik parlak bitişli olan elimdeki 8 numaralı olan rengi bronz bir ton ama bunun içerisinde simler var. Şimdi anladım. Tamam, metalik parlak bitişli dediğinin içerisinde gördüğünüz gibi minik minik simler var. Metalik mat bitişli dediğinde sim bulunmuyor ama görüntüsü tamamen böyle metalik görünümlü. Birazcık elimin üstünde kalsın, hem bunların kuruduklarını da göstermiş olurum size. Çünkü bayağı sabitlenen ürünler. Bunları nasıl uygulayacağız? Öncelikle göz kapaklarımın üzerine birazcık bronzer'ı geçmiştim ama şöyle fırçamla onu iyice bir dağıtayım. Ekstradan şu benim evladiyetlik olan far paletimden, Nudes of New York paletinden birazcık uygulayarak şöyle bir baz yapayım bununla, bir geçiş yapayım. Bu arada bunun yenisini aldım. Çünkü içerisindeki bazı farlara böyle kremsi olan farlara değdirdiğim fırçamı değdirmekten üzerine kazısam da böyle birazcık taşlaşma oldu. 5 yıllık bir palet olduğunu belirtiyorum. Bunun videosuna gidip 5 yıl önceki 2020'deki Mart'taki videoya <laughs> giderek bakabilirsiniz. Nihayet yenisini aldım kendime. Çok bereketli ve uzun zamandır kullandığım, çok sevdiğim de bir far paleti bu. Şöyle bir fırça alıyorum. Baz renk olarak kullanmayı seviyorum. Hafifçe onu şuraya bir uygulayayım. Bir geçiş rengi olsun. Şimdi de buradaki kahve mat bir renk var. Bunu özellikle dış köşede kullanmayı çok seviyorum ben. Yukarı doğru uyguluyorum ki şu göz kapağı düşüklüğünü olduğu yerde biraz gölgelendirme yaptığımda daha iyi duruyor. Bu şekilde göz kapaklarımın üzerine birazcık koyu renkle, şurada gördüğünüz koyu renkle gölgelendirdikten sonra şimdi artık gelelim bu farları uygulamaya. Öncelikle şu içerisinde simli olan daha koyu renk olduğu için bunu birazcık dışarı doğru uygulamak istiyorum. Hemen bir fırçayla dağıtacağım. Kullandığım fırçayla hatta dağıtabilirim. Çünkü o da kahve tonlu. Bunu bu arada komple sürüp de bırakabilirsiniz ama ben biraz daha doğal bir görünüm olsun istiyorum. İlk kat olarak en azından. Bayağı simler var içerisinde bu arada. Epeyce ışıltılı görünüyor. Birazcık daha ekleyeceğim üzerine. Bunlar birazcık çabuk kuruduğu için de tek tek çalışmak daha doğru olacaktır. Ve kapaklarını da kapalı tutmanızı tavsiye ederim. Bu tür ürünler ne kadar çok açık kalırsa o kadar çabuk kuruyabilir, bozulabilir. Şimdi hemen diğerine geçmeden bu pembe renkli olanı da uygulayalım. Bir numaralı olanı. Onu da göz içine uygulayalım. Ve bunu da başka bir fırçayla hızlıca dağıtalım. Şöyle ikisini ortada birleştirdim. Böyle bir görünüm oldu. Bence güzel oldu. Fena olmadı. Ve iki renk birlikte de gayet iyi yakıştı diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi hemen diğer tarafa da uygulayarak geri dönüyorum. İkisini aynı şekilde hemen tamamlıyorum. Şimdi aynı şekilde alt tarafa da uygulamak istiyorum. O yüzden yukarıya uyguladığım buradaki koyu kahve olan renkten çok az alt kirpik dibimin dış tarafına doğru hafifçe koyulaştıracağım. Sonrasında bunun üzerine yukarıya uyguladığım böyle goldlu bronzlu olan renkten çok az yine birazcık oraya bir nokta koyduktan sonra burada dağıtacağım. Göz pınarına doğru da daha açık renk olan pembe renkten buraya incecik süreceğim. Sonra da bunu dağıtacağım. Hem göz altıma hem de gözün üst kısmına aynı şekilde uygulama yapmış oldum. Diğer tarafı da tamamlıyorum. Far uygulamasını bu şekilde tamamladım. Şimdi çok az bir kahverengi kalem istiyorum ben bu makyaja. Yine çok sevdiğim bu L'Oreal'in kahverengi olan Infallible serisindeki göz kalemlerinden uygulayacağım. Bunu da hem gözümün iç kısmına doğru hem kirpik dibime hafifçe uyguluyorum. Bu şekilde ve alt tarafa da hafifçe de üst tarafın Tam kirpik dibine uyguluyorum. Kesinlikle böyle bir eyeliner geçtiğim zaman kahverengiyle çok daha belirgin ve daha dumanlı göründü. Şimdi hemen diğer tarafa da yapalım. Bu göz kalemini çok seviyorum. Dağıtmaya çok müsait. Arka tarafında minicik bir süngeri var. Dağıtarak da uygulayabilirsiniz. Ben bu haliyle bırakacağım. Şu anda dağıtmayacağım ama hem göz içimde hem gözün üstünde doğal bir kahve tonu, acı bir kahve tonu ve sim de içermiyor. Üstelik de buradaki bronz renk zaten sim gerektirmiyor. Oldukça parladı ama bunun da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen geçelim buradan. Artık bir maskara uygulamamız gerekiyor. Maskara yeni bir ürün kullanacağım. Sizlerle ilk kez bu videoda deneyeceğim. Flutter Extension, Lancome'un yeni son dönemde çıkardığı maskarası. True Black rengi elimdeki. Şöyle bir ambalajı var. Daha ince, uzun, daha önceki maskara ambalajlarına göre. Idol Lash serisindeki Flutter Extension olarak geçen maskarası. Sizinle ilk kez burada açıyorum yalnız. Oldukça ince bir sapı var ve kılları da yok denecek kadar az üzerinde. Şöyle göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde kirpiklerime hiçbir şey sürmeden uygulayacağım. Aslında hiç makyaj yapmadan uygulayıp tamamen o etkiyi görmek istiyordum ama dayanamadım. Bu videoda da uygulamam gerekiyordu. O yüzden hemen şimdi bence uygulayalım bunu. Bakalım nasıl olacak? Nasıl? Nasıl olacak derken nasıl kaldım? Ne kadar fazla bir anda doldurdu kirpikleri. Hiç böyle beklemiyordum. Aa, bu kadar hızlı bir şekilde, ben bu kadar ince olduğu için bu kadar hızlı bir şekilde belirginleştireceğini düşünmemiştim. Epeyce bir uğraşacağım diye düşünmüştüm ama aa, çok az bir zamanda gerçekten başarılı bir şey oldu bu. Bakar mısınız yani ne kadar, yani hiç kesmeden videoyu burada görüyorsunuz. Kuru kuru gibi sürüyorsunuz. Çok ıslak değil. Yani böyle çok tel tel ayırmıyor ama çok da yapıştırmıyor aynı zamanda. Evet ve uzatıyor gerçekten. Hani takma kirpik etkisi gibi oldu. Bence çok başarılıymış bu maskara. Yani çok az sürdüm çünkü. Farka bakar mısınız? Bence yani bayağı iyiymiş. Çok az sürmede bile hemen belirginliğini gösterdi. Çünkü çok az cılız kılları olduğu için bu kadar beklemiyordum. Hemen diğerine de uygulayacağım. Bir kere kirpikleri bayağı iyi yakalıyor. Kuru gibi sürüyorsunuz ama aslında bayağı da ürün geliyor. Ben bu maskarayı çok beğendim. Yani beğenmemin sebebini söyleyeyim. Öncelikle kuru bir maskara ama böyle çok kupkuru da değil. Topaklanma kesinlikle yapmıyor ve uyguladığınız anda ilk sürüşte bile hemen bir uzatıyor. Çok fazla üst üste kat kat uygulamanıza da gerek yok. Hemen birkaç katta böyle sürerken zaten o yoğunluğa istediğiniz kıvama geliyor. Yani duruşu bence şu anda gayet başarılı oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Öncesi ve sonrasını gördünüz zaten. Mart indirimlerinde kaptıklarımdan oldu. Ben bunu çok kullanırım diye düşünüyorum şu ara. Flutter Extension Lancome'un maskarasını denemiş olduk sizlerle birlikte. Ben bu görünümden bayağı memnun kaldım. Şimdi hemen gelin bir allık uygulayalım. Allık iki tane ürün var elimde. Bunları kullanmak istiyorum. Pop Beauty'nin allıkları. Aslına bakarsanız bunların uygulamasını Shorts ve Reels olarak eklemiştim. Bugün bunlardan uygulayacağım. Size de renklerini göstereceğim. Bir tanesi Toasted Teddy adındaki böyle stick ürünler bunlar ve içerisinde bayağı da bir ürün var. Açarak göstereyim. Şöyle epeyce bir ürün var. Stick ürünlerde bu miktar bayağı fazla aslına bakarsanız.
Şimdi hemen bundan Toasted Teddy gitmez sanki diye düşünüyorum. Ama rengi size göstereceğim. Şöyle bir böğürtlen tonlu gibi olanlardan. Aslında bu da gidebilirmiş. Fena da olmayabilir. Ama sanki diğeri daha çok gidecek diye düşünüyorum. Bu da Freckle rengi. Turuncu tonlu. Şöyle onu da göstereyim. Sanki bu daha sıcak tonlu olduğu için sanki bu gidecek. Şunu parmağımla dağıtacağım. Bayağı da yoğun gördüğünüz gibi. Çok az bir miktar uygulamanız yeterli gelecektir. Parmakla böyle uygulamak için çok kolay. Bu arada bunları böyle gözlerinizin üzerine far gibi de kullanabilirsiniz. Dudaklarınıza da kullanabilirsiniz. Çok yönlü ürünler. Bu kadar miktarda bırakacağım. Yeterli bence. Bu tür ürünleri pratikliğinden <laughs> dolayı özellikle yazın uygulamayı çok seviyorum. Biraz da şuraya ekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi allık olayı da tamamlanmış oldu. Şimdi hemen bunun üzerine bir pudra geçeceğim. Çok az. Tabii ki kullanacağım transparan pudra, Wet n Wild'ın pudrası. Şöyle dipte kalanlar artık. Bu kutuyu nihayet bitiriyorum. Çünkü artık bol bol kullanıyorum. Çünkü artık hani stoklarda var ve bende bir tane yedekte var diye rahat rahat kullanıyorum. Hemen bundan birazcık şu hafif parlayan yerlere biraz geçelim. Ama çok yanaklara gitmeyeceğim. Sadece alın bölgesine. Çok az bir şu parlama, ortadaki parlama gitsin diye. Arkasından da bunun üzerine gelin iki tane de dudak ürünü uygulayalım. Bunlar da Note Cosmetics'in yeni çıkan ürünlerinden. Bunlar lip oil'ler. İki tane rengi var elimde. İkisini aldım. Bunlardan bir tanesi 6 numaralı Mocha Kiss adındaki rengi. Ambalajı da çok güzel. Şöyle rengini şurada göstereceğim. Şu Mocha Kiss rengi. Kahve tonlu. Diğeri de 3 numaralı Deep Berry adındaki rengi. Daha berry tonları sevenler için. Bu arada aplikatörünü göstermedim. Bayağı şöyle tombul bir aplikatörü var. İçerisinden zor çıkıyor yani bazı lip oil'lerde olduğu gibi. Bu da bayağı mürdüm tonda. Mor, bayağı mor. Yani tam bir berry tonunda. Şimdi ikisini birden uygulayalım. İkisini de göstereyim sizlere. Berry olanı kullanmadım. Diğerini denedim meraktan. Şunu bir sürerek size göstereyim. Çok güzel böyle böğürtlen kokuyor. Frambuaz gibi kokuyor. Dudak kalemi geçmiyorum özellikle. Ama tabii dudak kalemiyle daha güzel durabilir. Rengi kaybetmeyelim. Lip oil ama renk veren lip oil'lerden. Gördüğünüz gibi bayağı bir hani böyle sanki çok hafif böyle bir ruj sürmüşüm gibi, lip balm sürmüşüm gibi güzel renk verdi. Bu arada aplikatörleri çok güzel. Böyle tombik tombik güzel sürüyorsunuz. Yani temas ettiği zaman keyifli oluyor. Yapışkanlık falan yok. Rengi böyle. Fena durmadı. <laughs> Bu makyajda da olabilirmiş ama allıkta böyle biraz turunculuk var ya. Şimdi öbürünü de uygulayalım. 3 numaralı olanı uyguladım. Deep Berry olandı. Aromatik o kokusu var. Parfümsüz ürünler değiller. Hemen bunu çıkaralım. Ve arkasından Mocha olanı uygulayalım. Mocha Kiss adındaki rengi. Kahverengi olan. Bunları böyle çıkarırken bazen akıyor, damlıyor. O yüzden itinalı çıkarıyorum.
İşte bu güzel bir renk. Tam benlik bir kahve tonu bu. Sıcak kahve. Çikolata rengi gibi. Evet, bu da bu şekilde. Bence gayet güzel oldu bu. Moka rengi bu makyaja daha çok gitti sanki. Siz ne düşünüyorsunuz? Hangi rengi daha çok beğendiniz? Aşağı yazmayı unutmayın. Ben makyajımı bitirdim. Ne diyorsunuz? Nasıl oldu? Yani genel olarak şöyle bir ürünler hakkında konuşursak. Bu arada ten ürünü hakkında hemen yakından bakarak sizlere bir bilgi vereyim. Çizgilerde birikme yapmadı. Üzerine pudra geçtiğim için bu alın bölgesindeki, T bölgesindeki parlama gitti. Ama üründen kaynaklanan mesela yanak bölgelerinde falan parlama yapmadı. Alın bölgesinde benim ekstradan yağlıya dönük olan T bölgemden dolayı bir parlama oldu. Onun dışında duruşu gayet başarılı. Bunun dışında gözümdeki farlar çizgilerde birikme yapmadı. Katlanma yerlerine birikmedi ve sabitleniyor. Şimdi onu test edeceğiz. Şurada bakın sürdüğüm yer. Şöyle göstereceğim. Kupkuru. Hiçbir şekilde elime bulaşma yapmıyor. Sadece yani şunun içerisinde simler olduğu için, yani bu bronz renk olanın içerisinde simler olduğu için birazcık o simler parmağıma geldi. Ama farlarda bir bulaşıklık söz konusu değil. Bu dediğim gibi 8 numaralı olan da simler var içerisinde. 1 numaralı olan da kullandığım birazcık gül kurusu pembe gibi olan metalik renk. Onu çok çok beğendim ben. Ben bunun başka renklerine de bakarım. Bayağı başarılıymış farlar bu arada. Onun dışında maskarayı çok beğendim ya. Yani şu maskara indirimde yakalarsanız, Lancome indirimleri olduğu zaman kaçırmayın. Çok güzel duruyor kirpiklerde. Böyle hani takma kirpik ama kararında bir takma kirpik. Abartı bir takma kirpik sevmediğim için hiç kullanmıyorum. Gerek yok bence artık. Bunu kesinlikle takma kirpik yerine rahatlıkla bu şekilde kullanabilirim diye düşünüyorum. Zaten allıkları çok beğenerek kullanıyordum. Pop Beauty'nin özellikle Freckle rengi sıcak alt tonlu olduğu için daha çok sevdiğim renklerden bir tanesi. Lip Oil'lerin de dudakların nemlendirmesini, moka rengini denedim çünkü videodan önce de. O yüzden dudakların nemlendirmesini oldukça beğendim. Parfümlü ürünler renklerini de güzel veriyorlar. Ağdalanma yapmıyorlar, uzama yapmıyorlar dudaklarda ve sonrasında da kuruluk yapıp böyle kabuk kabuk soyulma da yapmıyorlar. Benim denediğim ürünler bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basmayı unutmayın. Ve dilerseniz katıla da gelirseniz orada da canlı sohbetlerimize eşlik etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.